Manuel kollu rende, 3 farklı fonksiyonel paslanmaz çelik rendesi mevcut bu ürünün, 280 liralık fiyatı var. Rok'tan meyve ve sebze bıçağı geliyor üçlü set olarak, 30 liralık fiyatı olacak. 4 parça multimix set geliyor arkadaşlar, 110 liralık fiyatı var. Ayaklı cam meyvelik 19 cm arkadaşlar, 100 liralık fiyatı var. Borosilikat kaşıklı baharatlık seti ikili bir ürün, bambu kapaklı ve bambu altlıklı 100 liralık fiyatı var. Lav markasından reçellik altılı set olarak geliyor, fiyatı 70 lira. Arzum'dan el blender seti geliyor arkadaşlar, 1200 liralık fiyatı olacak bu ürünün, 4 yılda garantili. Sunny'den süpürge geliyor, 2 yıl garantili bir ürün, 2200 liralık da fiyatı var. Schafer saç kurutma makinesi 2 kademeli hız ve ısı ayarı mevcut. Soğuk hava üfleme butonu da var arkadaşlar. 2 yıl garantili, 500 liralık fiyatı olacak. Sek markasından 9 kilogramlık çamaşır makinesi geliyor arkadaşlar. 2 yıl Vestel servis güvencesiyle garantili bir ürün. 15 programlı 1000 devir ve zaman geciktirme özelliği de mevcut. 10.000 liralık fiyatı olacak. Regal büro tipi buzdolabı, kapağın açılma yönü değiştirilebiliyor. Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garantili, 5300 lira fiyatı. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı yolluk 3 farklı ebatta geliyor arkadaşlar. 80'e 150 cm olan 200 lira, 80'e 200 cm olan 280 lira, 80'e 300 cm olan da 400 liralık fiyatı var. Tek kişilik lastikli çarşaf 100'e 200 cm toz pembe renginde 200 lira. Çift kişilik olan da 160'a 200 cm yine toz pembe renginde 280 liralık fiyatı var. Yastık kılıfı ikili 50'ye 70 cm ebatlarında toz pembe renginde 100 liralık ikili fiyatı olacak. 26 jant bisiklet 21 vitesli 2 yıl garantili 3000 liralık fiyatı olacak. Oyuncak mini kamyonlar geliyor. Farklı seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 65 lira. Oyuncak güzellik ve inşaat seti fiyatı 250 lira. Evcil hayvan su çeşmesi geliyor arkadaşlar. 500 liralık fiyatı var bu ürünün. Kiwi markasından yumuşak köpek göğüs tasması geliyor. Small, medium, large bedenlerde farklı renk ve desenleri mevcut, 140 lira. Kiwi markasından ışıklı plastik kedi top oyuncağı üçlü bir ürün, 55 liralık fiyatı var. Kiwi evcil hayvan katlanabilir çift kase farklı renkleri mevcut, 70 lira fiyatı. Tek kişilik baza başlık seti 90'a 190 cm ebatlarında, kurulum dahil değil arkadaşlar bu ürüne. Demonte olarak servis ediliyor. 30 iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut. Fiyatı 3750 lira.
Paşabahçe tereyağlık 50 liralık fiyatı olacak. Paşabahçe markasından kilitli saklama kabı 120 liralık fiyatı var. Granit tava 26 santimetre arkadaşlar 150 lira fiyatı. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atarsanız da çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şef bıçağı geliyor arkadaşlar. Kesser markasından 19 cm paslanmaz çelik, ergonomik, yumuşak tutuş sağlayan sap yapısına sahip bu ürün 80 liralık fiyatı var. Sinbo markasından 1.6 litre kapasiteli termos geliyor. Fiyatı 180 lira. Aprilla saç düzleştirici anyon ileterek düzleştirme teknolojisine sahip arkadaşlar bu ürün. 2 yıl garantili, 360 derece dönebilen kablo özelliği mevcut. 200 liralık fiyatı olacak. Arzum markasından süpürge geliyor arkadaşlar. Toz torbasız, HEPA 12 filtresi de mevcut ve 5 metre kablo uzunluğu var bu ürünün. 3300 liralık fiyatı var. 4 yılda garantisi var arkadaşlar. Kiwi'den yağsız Airfry geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 1400 liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından elektrikli üfleme makinesi 500 liralık fiyatı olacak. Kiwi salınımlı yağmurlama sistemli bahçe fiskiyesi 250 lira fiyatı var. Kazıklı bahçe fiskiyesi Kiwi markasından geliyor. 2 yıl garantili bir ürün, 55 liralık fiyatı var. Bayan sporcu bustiyer small medium large x large bedenlerde 90 lira. Bayan cepli sporcu tight small medium large x large bedenlerde 120 liralık fiyatı var. Bordürlü banyo havlusu 70'e 140 cm ebatlarında, farklı renk seçenekleri mevcut, 90 liralık fiyatı var. Keçeli ütü masası kılıfı 135'e 57 cm ebatlarında, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, 60 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın ve ürünlerin fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lav markasından desenli bardak çeşitleri geliyor. Adet fiyatı 23 lira. Renkli cam kase geliyor. 35 liralık fiyatı olacak. Desenli baharatlık çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 13 lira bu ürünlerin.
Döküm kek kalıbı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Dilim kek kalıbı 23 cm ve tart kek kalıbı çeşitleri geliyor. 26 santimetrelik ürünler, adet fiyatı 300 lira. Cem markasından ezme tava geliyor arkadaşlar. Yanmaz yapışmaz granit iç kaplaması ve ısıya dayanıklı granit dış kaplaması mevcut. Güzel ve şık bir ürün, 26 cm çapında 200 liralık fiyatı var. Emaye saklama kabı seti geliyor. 14, 16 ve 18 cm ebatlarında 3 tane ürün ve vakum kapaklı arkadaşlar. Üçlü set fiyatı 400 lira olacak. Emaye çaydanlık takımı üst demlik 1 litre, alt demliği de 2.20 litre kapasiteli, fiyatı 500 lira olacak. Kiwi markasından tüy alma cihazı 2 yıl garantili bir ürün, 1600 liralık fiyatı var. Kiwi markasından seyahat ütüsü katlanır sap ile seyahatler için ideal bir ürün. Farklı renk seçenekleri de mevcut. 500 liralık fiyatı var. Sinbo çelik elektrikli cezve 2 yıl garantili bir ürün, 300 liralık fiyatı var. Bonel yaylı yatak 160'a 200 cm ebatlarında 3500 liralık fiyatı var. Yaylı yatak geliyor 160'a 200 cm ebatlarında 30 iş günü içerisinde ücretsiz teslimatı mevcut, 5300 lira fiyatı. Borosilikat süt kupası farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı 25 lira. Dijital baskılı kadife kaymaz saçaklı salon halısı 6 metrekare, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Yıkanabilir bir ürün, fiyatı 1000 lira olacak. Kaymaz tabanlı fitilli klozet takımı 60'a 50 cm ebatlarında, farklı renk seçenekleri mevcut. Yıkanabilir bir ürün, 250 liralık fiyatı olacak. Erkek bisiklet yaka sweatshirt medium large x large bedenlerde 170 lira olacak fiyatı. Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı 32 cm çapında 330 lira fiyatı. Ayaklı tatlı kasesi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 35 lira. Renkli cam kase çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı 15 lira. Luminarc'tan temperli kayık tabak 35'e 26 cm ebatlarında fiyatı 50 lira olacak. Nehir markasından 50 yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı 30 lira adet fiyatı. Tatlı kaşığı ve tatlı çatalı 23 lira adet fiyatı. Çay kaşığı da adet fiyatı 15 lira arkadaşlar.
Taç markasından Bella döküm derin tencere 4 litre kapasiteli bu ürün ve 24 santimetre 580 lira olacak. Pierre Cardin akıllı baskül 2 yıl garantili 350 liralık fiyatı olacak. Aprilla saç maşası 2 yıl garantili 300 lira fiyatı. Phantom dikey süpürge 3 yıl garantili bir ürün, 5 metre kablo uzunluğu var, 1300 lira fiyatı. Bayan yandan bağlamalı namaz elbisesi standart bedende 180 lira fiyatı. Bambu yastık 50'ye 70 cm ebatlarında 140 lira. Ayak havlusu 50'ye 70 cm ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, 50 liralık fiyatı olacak. Nakışlı mutfak peçetesi 40'a 60 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, fiyatı 17 lira. Işıklı scooter geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı 450 lira. Sayaçlı atlama ipi gelecek arkadaşlar, farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 50 lira. Buya fileli çalışma koltuğu geliyor arkadaşlar, 2100 liralık fiyatı var bu ürünün. Manuel doğrayıcı farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 90 lira. Has Cevher'den Bianca tava geliyor, 26 cm iç ve dış granit efekt kaplaması var, 280 lira. Lava markasından döküm sahan geliyor arkadaşlar. 3 kat emaye kaplama ve 2 fırınlama yapılmış. Bu üründe 20 santimetrelik bir ürün 500 lira fiyatı. Oyuncu masası geliyor, 1300 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Piranha'dan 1 artı 1 hoparlör geliyor arkadaşlar, fiyatı 180 lira. Pierre Cardin'den epilasyon seti 2 yıl garantili bir ürün, 440 liralık fiyatı var. Saç maşası geliyor, 2 yıl garantili bir ürün, 400 liralık fiyatı olacak. Kiwi'den şarjlı su pompası 2 yıl garantili 120 liralık fiyatı var. Kiwi markasından koltuk ve halı yıkama makinesi 2 yıl garantili bir ürün, 3500 lira fiyatı. Pamuklu tek kişilik battaniye 200 lira olacak fiyatı. Pamuklu çift kişilik battaniye 240 liralık fiyatı var. Her iki ürünün de farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Kapitone silikon yastık 50'ye 70 cm ebatlarında 120 lira fiyatı.